Yine aynı yaşta iki kız, yine aynı okulda 8. sınıf öğrencileri. 13 yaşlarındaki Elif ve Rabia çok iyi arkadaştı. Hep birlikte dolaşırlardı, hiç ayrılmazlardı diyor arkadaşları. Ne acıdır ki ölüme de el ele birlikte gitti iki yakın arkadaş. Evlerine doğru yürürlerken karşıdan karşıya geçmek için yeşil ışığı beklemediler. 19 yaşındaki bir sürücünün kullandığı kamyonetin çarpmasıyla ikisi de yaşama veda etti.
Mehmet hocam, Elif nerede? Mehmet hocam, Elif nerede? Ben doyamadım ona.
Kızının öğretmenine sarıldı, doyamadım diye ağladı. Sınıf arkadaşları da şoktaydı.
Şaka yapıyorum değil mi? O benim yakın arkadaşımdı.
13 yaşındaki Elif Naz Aslan ve Rabia Kaynar yedikleri içtikleri ayrı gitmeyen iki yakın arkadaştı. 8. sınıf öğrencisi iki kız dün okul çıkışı dershaneye gitmiş, oradan da gezmek için yakındaki alışveriş merkezine geçmişlerdi.
Oturuyoruz dediler. Kızım gelin saat 7.30 artık. Tamam anne geleceğiz dediler.
13 yaşındaki iki kız çocuğu AVM'den çıkmış evlerine doğru yürüyorlardı. Onları hayattan koparan korkunç kaza tam bu noktada meydana geldi.
Gezmeye çıkmışlardı dışarı. Ondan sonrasını hatırlamıyorum.
İddiaya göre Rabia ile Elif Naz kırmızı ışıkta yaya geçidinden karşıya geçmek istediler. 19 yaşındaki kamyonet şoförü çarptığı 13 yaşındaki iki çocuğu metrelerce savurdu.
Ağır yaralanan iki kız çocuğu hemen hastaneye kaldırıldı ama çabalar ikisini de hayata döndürmeye yetmedi. Aynı anda iki ocağa ateş düştü. Rabia ile Elif Naz gözyaşları arasında toprağa verildi. Kaza tutanağına göre dikkatli ve tedbirli geçmemekten kusurlu bulunan 19 yaşındaki sürücü gözaltına alındı ve ifadesinin ardından adliyeye sevk edildi.